Havuçlu toplar yapıyoruz, hem de sağlıklı.
Öncelikle 2 tane orta boy havucu rendeliyorum. Havuçları pişirmeye alırken gözüme birazcık yağsız göründü. Aklıma hemen Hindistan cevizi yağı geldi. Bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını ekliyoruz. Havuçları birazcık öldürüyoruz. 3 yemek kaşığı yulafı blenderdan geçirip un haline getirdim. Ve şimdi sıra bütün malzemeleri birleştirip topçuklar haline getirmekte. Pişen havuçları yulafı ekledim. 1 yemek kaşığı kadar kiri, labnede kullanabilirsiniz. Bir avuç kuru üzüm, kalan fıstık ezmesi yarım kaşık olmasa da olur. 1 tatlı kaşığı kadar bal, tahin olmazsa olmaz, 2 yemek kaşığı da tahin ekledim. Şimdi sıra geldi baharatlarımıza. Biraz tarçın, biraz zencefil, muskat rendeledim. Hepsi göz kararı. Son olarak da bir avuç ceviz ekledim. Şimdi sıra karıştırıp yuvarlamakta. Kokusu muhteşem oldu bu arada. En üzerine beyaz çikolata ve tuz ve tarçını karıştırıp serpiştirdim biraz.
Çok iyi.